Merhaba, merhaba, merhaba. Bunlar sırf bizim adamlar mı? Bizim adamlar. Şurada var. O da öldü. O da öldü. Tam aradan ince. Hadi başlayalım. Çok sapa yerdeyim ya. Orada da var. Şöyle yapmam lazım. Hop seya. <laughs> Tepemden sıkıyor. Kaçırdığı için yaşadım ya. Kaçırmasa çok yaşarım yoktu yani. Şurada bir duralım iki saniye. Oğlum şey kalmadı elimde ya. Bandajım kalmadı. Ne vicdansız adamlarsınız. Burada sağda solda olabilirler. Evet var. Oğlum bana öyle tutma onu. Oo buralar karışık. Hiç gidesim yok. Dur bakayım. Aha sıkıyorlar. Yapma be. Kanka. <laughs> Eğlendim. Mermim de yok yine. Hiçbir şeyim de yok. Allah sizi bildiği gibi. Vicdansızlar. Merhaba. Selamlar. Gel. Çıkamıyorum. Kafamı gösteremedim. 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 Gösterdim. Merhaba, merhaba, merhaba. Bunlar sırf bizim adamlar mı? Bizim adamlar. Şurada var. O da öldü. O da öldü. Tam aradan ince. Şu taraflarda var. Al bakayım. Güzel vurduk oraya.
Come on, come on, come on.
Yapma be. Merhaba. Burada daha var mı? Allah Allah. Çok ince görüyorum diyecektim. Hakikaten gördüm. Var burada. O biz... <laughs> Kanka merhaba. Of ne katliam oldu var ya.
Damn, fuck yeah.
Yapma be oğlum. Doğdum mu doğdum. S A. Solum dolu, sağım dolu. Ben bir şuradan çıkabilir miyim? Tamam güzel. Bir daha var. Daha var mı? Üstte var, üstte var, üstte var.
Enemy
Enemies. <laughs> Saldır. Geliyor, geliyor, geliyor. Kanka arkanda. Lan eve mi girdi o? Tamam çok güzel. Şunu bir kapatalım. Bu çocuğu kaçıncı öldürüşüm ya? Üst üste biraz yazık oldu. Oha nasıl vuramıyorum? Eğimimi kaybettim. Eğimimi kaybettim, hükümsüzdür. Dur bakayım. Şöyle döneceğim ama. Canım dolu mu? Dolu. Solum temiz. Tamam F'ye gidelim. Yapma be oğlum ya. Neyse öldü. Buradan geçemeyeceğim. Zorlamanın alemi yok. Adam herkesin ortasında duruyor. Tam aşağıda adam var. Ama mermim bitti. Öldü. Burası temiz. Şurada adam var. E yani. Normal. Aç şurayı ya. Sinirleneceğim. <laughs> Oğlum ne bağırıyorsun? Böyle gelsem. S A. Kanka sen de ön. Şu taraf ne durumda? Şuradan birileri geliyor. İki kişiler. Dur şunu bir şey yapayım da.
Bizim adamların arasında adam. S A. Üst kat.
Ah, from behind! What the fuck?
<laughs> Kankacım. Sapa yerdeyim, bakma sen. Bir daha var ama beni gördü. Sudan geliyorlar. Bir tane daha çıkacak oradan galiba. Onu da öldürdük. Daha var orada ama şuradan ilerleyeceğim. Bak var orada. Hop. S A. Şaka yapıyorsun. <laughs> Eline sağlık kanka. O arkadaki bina yıkılıyordu galiba. Oo. Tamam, oraya belli ki oradan gelmiyoruz. Yön değiştireceğiz. Kankacığım. Ah. Müdür müdür önünde müdür. Yukarıda biri vardı. Şuradan biri bakıyor. Oğlum tam arkasında bizim adam var. E yani. Bir zahmet. Buradan bir geçeceğim. Var var orada daha var. Solda da var, yukarıda da var. G G. İyi bari bunu aldık. İyi bari dur bakayım. Güzel. Allah bereket versin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.